Yıllardır Çiğdem'den haber alamıyorduk. Zaten anlaşmamız da böyleydi. Fakat ne olduysa birkaç ay önce ortaya çıktı.
Çocuğu görmek için mi?
Alpan onun umurunda bile değildi. Onun tek derdi paraydı. Bizi tehdit etti. Eğer istediği parayı vermezsek Alpan'a her şeyi anlatacağını söyledi.
Ha. Bu yüzden bizi her ay düzenli para gönderiyordunuz.
Evet. Sadece huzurumuz bozulmasın diye.
Peki bu durumu neden Alpan'a anlatmadınız? Yani anladığım kadarıyla bunu kavrayabilecek bir yaşta. Eğer ona anlatmış olsaydınız bu tehdidi ortadan kaldırmış olabilirdiniz.
Birkaç kez niyetlendik ama yapamadık. Tehdidi ortadan kaldırmak için Alpan'la aramızdaki diyaloğun bozulmasını göze alamazdık.
Fakat biz karar almıştık. Her şeyi anlatacaktık. Leyla bunu istemese bile benim bir tehditle ömür geçirmem söz konusu olamazdı. Tabii bu cinayet bütün kararlarımızı etkiledi.
Ne olursa olsun Alpan kendi annesini tanımak ister. Onun öldüğünü öğrenmesi nelere yol açar düşünemiyorum bile. Bize olan güveni, bağı, duyguları hayatımızda alt üst olur.
Babasını tanıyor musunuz?
Güray Demirci.
Hayır, varlığından bile haberdar değiliz.
Evet ama o para isteme meselesinin onunla ilgili...
Çiğdem öyle söyledi. Emin değiliz.
Bulabildik mi babasını?
Hayır başkomiserim, evde yokmuş. İş yerindeki arkadaşları da birkaç gündür görmemişler. Ama arkadaşlar hala araştırmaya devam ediyorlar.
Alpan bu durumlardan haberdar olmak zorunda kalacak mı?
Bir psikolog olarak bana soracak olursanız Alpan'a bütün gerçekleri açık açık anlatmalısınız.
Peki. Biz artık gidebilir miyiz?
Tabii tabii, buyurun.
Yerlerinde olmayı hiç istemezdim malum konu çocuk olunca.
Onu demiyorum. Katille ilgili fikrin değişti mi?
Eğer katil cinayetleri cezalandırmak için işliyorsa bir sonraki hedefi çocuğun babası olacaktır.
Sevilay'la Yaşar. Çiğdem'le de Güray.
Nermin, emniyetin bütün birimlerine haber ver. Bu adamı bulalım.
Tamam başkomiserim.
Hadi, bu kadar yeter.
İyi de henüz bir sonuca varamadık ki.
Kafayı bu kadar yorarsak her şey birbirine karışır. İşin içinden çıkamayız. Gidip dinlenelim. Hadi gençler, mesai bitti. Hadi çıkın. Yarın hepimiz bu işe vereceğiz kendimizi, tamam mı? Enerjinizi toplayın. Hadi.
YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.